bin sekiz yüz yetmiş altı Nurs. Avuçlarında dünün toprağıyla yarının tohumlarını taşıyan Said doğuyor. İnsanlığa iki dünya mutluluğu sağlayacak rüyalar görmeye başlıyor. bin dokuz yüz yirmi yedi Barla. Said rüyalarını gerçekleştirmek için kürek çekiyor. Dünya bir doğuma hazırlanıyor. Risale-i Nur Barla rahlesinde sahne alıyor. Dünya için diriliş çekirdeği taşıyan sözler, lemalar, şualar yazılıyor. yirmi üç Mart bin dokuz yüz altmış Urfa. Nurs'ta toprağa düşen tohum Barla'da kocaman çınar oluyor. Gün geliyor, Urfa'da toprağa düşüyor. Nihayet Said'in rüyaları gerçekleşiyor. Bediüzzaman'ın ruhundan Zübeyirler, Sungurlar doğuyor. Dünya sevgi, barış ve kardeşlik ufkunda kucaklaşıyor. Cennet gibi bir bahçeye dönüyor.